Selamünaleyküm. Ben Hasan Yavuz. Gaziantep Üniversitesi İlahiyat Fakültesine iki bin on dört yılında girdim. iki bin on dokuz yılında da mezun oldum yüksek bir dereceyle. Daha sonra aynı sene yüksek lisans tefsir bölümünden Halil Hacı Müftüoğlu hocamla başladık. Birinci senemi bitirdikten sonra öğretmen olarak atandım. İmam Hatip Lisesi Meslek Dersleri branşında. dört sene çalıştıktan sonra büyüklerimiz tensip gördü. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde ÇEDES Projesi İl Koordinatörü olarak görev yapmaktayım. Bunun haricinde de, e, yüksek lisanstan iki bin yirmi üç yılında mezun oldum. E, yine aynı sene doktoraya tefsirden başladım. Şu anda da tefsir üçüncü sınıftayım. Bir İmam Hatip Lisesi meslek dersleri öğretmeni olarak hem Milli Eğitim Bakanlığı'nda hem de, e, üniversite kadrolarında ilerlememiz mümkündür. Milli Eğitim Bakanlığı kadrolarında öncelikle okul idareciliği, müdür müdür yardımcılığı görevleri, daha sonrasında, e, çalışma ve sınavlarla şube müdürlüğü kadroları, e, yine ayrıca çalışmalarla bakanlıkta, e, Milli Eğitim uzmanlığı, bunun haricinde de bakanlık teşkilatlarında daire başkanlığı gibi görevlere, e, ulaşabilmemiz mümkündür. E, diğer kariyerimiz ise akademik kariyer. Bu kariyerde de üniversite içerisinde akademisyen olabiliyoruz, araştırma görevliliği gibi. Daha sonra çalışmalarımız beğenilir ve ilerlersek öğretim üyeliği, doçent doktor, profesör doktor ve üniversite, e, akademik kariyerleri olan, e, dekanlık, dekan yardımcılığı, rektörlük gibi görevlerde de, e, bulunabiliyoruz. Bunlar aslında bir, e, akademisyen adayının hedefleri olmalıdır. Milli Eğitim'de de yine, e, kendisini geliştirmek isteyen bireylerin bu şekilde çalışmalar yaparak gerek ildeki yöneticilik kadrolarında gerekse de bakanlıktaki yöneticilik kadrolarında çalışmaları mümkündür. Teşekkür ederim.